Günaydın. Aşağı yukarı bir yıl falan tamamlıyoruz bu pazartesi Papyonlu Hoca'yla ekoloji üzerine söyleşiler programının. Bugün konuşacağımız konu da ekolojiyle ilgili olan bir konu. Acaba biz ekoloji deyince ne anlıyoruz veya ekoloji ile çevre arasındaki ilişki nedir gibi bu konular üzerinde çok yoğun olarak tartışıp net, kristal tanımlamalar veya anlayışlar, algılar yaratamadığımızı düşünüyorum. Çok basit bir açıklama, çok basit bir örnek vererek bunu anlatmaya çalışacağım. Bakın, ekolojiden konuşurken biz ekolojinin öznesi evrendir. Bırakın dünyayı, bütünüyle evren, o ilişkiler yumağıdır. Oysa çevreden söz ettiğimiz zaman çevrenin öznesi insandır. Aradaki farkı bilmiyorum, fark ettiniz mi? O nedenle de bu konular üzerinde çok tartışılması gerekir. Birisi, yani ekoloji, ilişkiler üzerinden çalışırken diğeri izolasyonlar üzerinden çalışır. Yani ayırarak, diğer bütünden kopararak inceler. Diğeri ise o bütünün içerisinde ne anlama geldiğini anlamaya çalışır gibi. Bugünkü konumuz ilginç de bir örnekle bitecek biraz konuştuktan sonra. Seneler önce Akdeniz fokları ile ilgili bir toplantıya katılmıştım. O toplantıda şöyle bir söz etmiştim ilgili kişilerle konuşurken, dernek olarak da, sivil kişiler olarak da. Bodrum'da bir yarımada, Küdür Yarımadası, Akdeniz fokları koruma alanı olarak ayrılmış idi. <clears throat> Sorduğum şey şuydu. Acaba içinizden herhangi birisi, kişi veya devlet veya kurum veya sivil toplum örgütü, bu yarımadanın Akdeniz foklarıyla ayrıldığını, onlar için rezerve edildiğini Akdeniz foklarına söyleme cesaretinde bulundu mu veya söylemeyi akıl etti mi diye bir soru atmıştım ortaya. Herkesin böyle çok şaşkın gözlerle bana baktıklarını biliyorum. Bunun nedenini biraz sonra açıklayacağım. Genellikle sivil toplumlar üzerinden biz kendi dileklerimizi bildiririz veya işte meslek örgütleri üzerinden taleplerimizi ortaya koymaya çalışırız, görüşlerimizi, önerilerimizi ortaya koymaya çalışırız.
Ama benim görüşümdür bu ve tartışmaya açıktır. Genel olarak baktığımda sivil toplum örgütlerin, ki bunu söylerken bütün oda, meslek odaları, barolar hepsini bunun içerisine dahil ediyorum. Ağırlıklı olarak sanki politikanın, ekonominin görüşlerini esas alan bir yapı ortaya koyuyor. Yani biraz onlarla aynı alanda çalışıyormuş gibi geliyor bana. Bunun tabii uzun uzun açıklamaları falan da var, tartışmaları var. Biraz sonra vereceğim örnek bunun biraz da bir örneği de oluşturacak. Oysa bakın, sivil toplum örgütlerine düşen şey, sivilin adı budur zaten. İster devlet olsun, ister ekonomi olsun, örgütlü güçler olsun. Biz bunların alanının üzerinden tartışmalar yapmak değil, ister siyasete, ister devlete, ister ekonomiye kendi çıkarlarımız üzerinden, kendi taleplerimiz üzerinden öneriler getirmek zorundayız. Onlarla aynı alan üzerinde aşağı yukarı aynı konuları onların tartışma çerçeveleri içerisinde değil. Bu bana göre çok önemli bir farklılıktır. Bize düşen görev onların yaptıklarını veya aldıkları kararı eleştirmekten çok, o aldıkları karara, o getirdikleri stratejilere, yaptıkları planlamalara, uygulamalara altyapı oluşturacak, onların ufuklarını açacak, kendi isteklerimiz doğrultusunda, sivil toplumun istekleri doğrultusunda öneriler geliştirmektir. Onların öneri uygulamaları üzerinden bir tartışma açmak değil. Bilmem yeteri kadar açıklayıcı oldu mu? Böyle olunca da biz genellikle sivil toplum örgütleri olarak da iyi retorikler ortaya koyuyoruz. Yani iyi sloganlar ortaya atıyoruz ama sloganların içi dolu mudur, boş mudur, ne anlama geliyor konusunu pek fazla düşünmüyoruz. Çok basit bir örnekle hemen konumuza geçmek istiyorum. Mesela retorik olarak deniyor ki Sayın Hayrettin Karaca'nın Allah rahmet eylesin söylediği bir şey vardı. Kırmızı tişörtü veya kazağı, o kazağını işte yıllarca kullandığını, delindiğini hatta kullandığını, niye? Çünkü tüketme hakkının kendisinde olmadığını söylüyordu. Karaca gibi liderlerin bu tür söylemlerde bulunmaları doğru görülebilir. Ama bakın, tüketmemek, üretmemek anlamına da gelir. Oysa tüketmediğiniz zaman üretimin olması mümkün değildir. Üretim olmayınca da işte bu kadar insanın iş bulabilmesi söz konusu da değildir. Bakın, üzerinde biraz düşünmeye başladığımız zaman retoriğin yani pek de anlamlı olmadığı görülüyor. O zaman esas olan soru, tüketeceğiz. Bu üretimin bir altyapısıdır. Üretimle arasındaki ilişkiden dolayı tüketmek zorundayız. Yaşamak için tüketmek zorundayız. Suyu nasıl tüketiyorsak, oksijeni nasıl tüketiyorsak, domatesi nasıl tüketiyorsak. Ama bakın bütün bunların hepsi tüketimle ekonomi, üretim arasındaki ilişkiyi kurarak. O zaman kaynaklarla ölçülü, işte efendim ve kaynaklara saygılı bir üretim ve tüketim ilişkisini gündeme getirmemiz lazım. Üretimle tüketimi birbirinden izole ettiğiniz zaman o ekolojik bir yaklaşım olmaz. Çevresel bir yaklaşım diyebilirsiniz belki ama ekolojik bir yaklaşım olduğu kesinlikle söylenemez. Veya işte bakın bu bağlamda bizim genellikle koruma stratejilerimiz, işte insanlar ormanlara giriyorlar, o zaman ormanları korumak için insanların ormanlara girmelerini yasaklayalım gibi. İşte Akdeniz fokları var, insanlar canavardır, Akdeniz foklarını şey yapalım, koruyalım. Şimdi burada da bakın işte bir izolasyondan söz ediyoruz. Dünya sadece ağaçların değil, dünya sadece dağların değil, denizlerin değil. Bizim de hakkımız var bu dünyada ve biz Akdeniz foklarıyla, ağaçlarla, ormanlarla, denizlerle birlikte yaşamak zorundayız. Olaya böyle bakıldığı zaman tartışmanın ve içeriğinin çok farklı bir yöne doğru gittiğini belki hissedersiniz. Neden? Çünkü bakın eğer söz konusu olan ormanlarsa, ormanlar insanları da dikkate alarak evrimsel gelişimlerini tamamlayacaklar. Tersine biz de ormanları dikkate alarak onların varlıklarına, onların kendi aralarındaki etkileşimlere saygılı olarak kendi gelişimimizi, evrimimizi sağlamanın yollarını arayacağız. Ama sadece insan üzerinden gidip insanla orman arasındaki ilişkiyi kopararak bu iş becerilemez. Ben bunu çok daha ileriye de götürüyorum. Belki şöyle bir şey de söylenebilir. Biz de <clears throat> milli parklarda core zone dediğimiz işte çok önemli olan kısma bilim insanlarının bile izinle gitmesi, çok sınırlı olarak girmeleri söz konusu ediliyor. Niye? İşte oralar çok önemlidir, onların korunması gerekir. Bu noktalar için bile o noktalarda bulunan bütün canlılar, bütün sistemler, cansızlar insanı da dikkate alarak belirli ölçüler koyabilirsiniz. İnsanı da dikkate alarak evrimleşmek zorundadırlar.
Çünkü çok uzakta olan, işte o core zone dediğimiz veya çok önemli nokta doğrudan doğruya insan etkisinde kalmasa bile işte küresel iklim değişikliği üzerinde insanın bir etkisi varsa, ozon tabakasının üzerinde bir etkisi varsa, işte efendim başka konular üzerinde insan etkisi varsa o zaman dolaylı olarak o alanlar zaten insanı da dikkate alarak evrimlerini geliştiriyorlar. Şurada bir sözün daha, bir konunun daha altını çizerek örneğimize geçmek istiyorum. Eğer biz sivrisinekleri dikkate alarak yaşamımızı planlamasaydık o zaman sivrisineklerle mücadele diye bir şey söz konusu olurdu. Olmayabilirdi ve çoktan neslimiz tehdit olup gitmiş. Neslimiz tükenmişti. Bu birkaç defa bu sınıra kadar geldik. Sıtmadan veya vebadan veya başka hastalıklardan. Bütün bunların hepsinde işte biz bakın sivrisinekleri de dikkate alarak, onları da hesaba katarak bir evrimleşme çizgisi sürdürmüş veya geliştirmiş olmak durumunda kalıyoruz. Gelelim Akdeniz foklarına. Yıllar önce rahmetli Saynur Gelen Dost'un henüz yaşamda olduğu dönemlerden bir tanesiydi. Küdür Bodrum'da, Küdür Yarımadası'nda ki biraz önce söylediğim gibi burası Akdeniz fokları koruma alanı olarak tanımlanmıştı, ayrılmıştı, kayıtlara geçmiş idi. Turizm firmalarından bir tanesi orada bir otel yapmak için daha önceden burası koruma alanı olarak ayrılmadan önce bir hak almış, otel yapma izni. Onun için de benden bir rapor hazırlamamı istediler. Küdür Yarımadası'na, Bodrum'a gittik. Oradaki ilgili bütün taraflarla kimler varsa, bunlardan bir tanesi de rahmetli Saynur Gelen Dost'tu. Akdeniz foklarıyla çalışan bir derneğimiz var. Onların temsilcileriyle de görüştük. Balıkçılarla da görüştük. Esnafla da görüştük. Yani ilgili tarafların mümkün olduğu kadar hepsiyle görüşüp görüşlerini aldık. Ondan sonra oturup birlikte bir toplantı yaptığımızı hatırlıyorum. O toplantıda işte biraz önce sorduğum soruyu sormuştum. Peki Küdür Yarımadası'nı biz ayırmışız Akdeniz fokları için. Akdeniz foklarına haber verdik mi? Akdeniz fokları hakikaten buranın onlar için ayrıldığını, onlar için bir koruma alanı olarak ayrıldığını biliyorlar. Bakın bu bir izolasyonu Akdeniz foklarını belirli bir yere koyacaksınız. Orada bütün insanlardan uzakta Akdeniz fokları bizi hesaba katmadan evrimleşecekler gibi bir konu söz konusu. Bana hayretle baktılar. Oysa bakın ekolojik anlamda baktığınız zaman eğer siz Akdeniz fokunu ve onun ekolojisini biliyor iseniz, burası da kendi düşüncelerinizi gerçekleştirmek için ki Uygun bir strateji ise geliştirdiğiniz Akdeniz foklarını buraya çekmeniz gerekir. Ekolojisini biliyorsanız bir, onların hoşuna gidebilecek korunma alanlarını orada yaşayabilirsiniz. Nerelerde nasıl konuşuyor biliyor olmanız gerekir. Eğer Akdeniz foklarını tanıyorsanız ve onları korumaya çalışıyorsanız. Ve onların sevdiği besinleri oraya getirdiğiniz zaman çevredeki Akdeniz foklarını zaten oraya getirmeniz, yani Akdeniz foklarına oranın kendileri için ayrılmış bir güvenli alan olduğunu tebliğ etmiş olursunuz. Söylediğim lafın arkasındaki temel düşünce buydu. Neyse, daha sonra tartışmalara başlandı. Ben daha otel yapacak olanla kişilerle falan konuşmamıştım bütün bunları söylediğim zaman. Şimdi gelin dedik o zaman burada şöyle, madem ki Akdeniz foklarını koruyacağız, gelin dedik burada o zaman öyle bir otel önerelim ki bu otelin teması Akdeniz foklarının korunması olsun. Bu otel işte öyle önerelim, gelirinin bir kısmını Akdeniz foklarının korunmasına ayırsın. Otel öyle planlansın, öyle bir işlevlendirilsin ki buraya gelen ziyaretçiler Akdeniz foklarını doğal yaşamı alanları içerisindeki Küdür Yarımadası'nı onların kullanabilecekleri bir hale getirmek koşuluyla onları rahatsız etmeden onları izleyebilme, onlarla arasındaki dostluğu geliştirebilme biçiminde bir planlama yapılsın demiştik. Küdür Yarımadası'nın arka tarafında da, yani otelin yapılacağı yerin arka tarafında da küçük güzel bir koy vardı. O koya da söyleyelim burada bu yatırımı yapacak olanlar. Bakın yatırımın boyu, şekli, mimari özellikleri hepsi Akdeniz fokunu dikkate alarak yapılacak. Oraya giren insanların hepsi de, turist olarak insanların hepsi de Akdeniz foklarına saygılı olma koşuluyla o konuşuna girecekler. Bu söylediklerimi bu bakış açısıyla dikkate alın. Arkadaki koyda da, ki Türkiye'de yoktu bir Akdeniz fokları Rehabilitasyon Merkezi diye bir şey. Herhangi yaralı veya işte zarar görmüş bir Akdeniz fokunu biz Yunanistan'a göndermek zorundayız. Söyleyelim, onun bedelini de karşılasınlar. Kabul etmedikleri zaman bütün bu söylediklerimizi buradaki otel, buradaki bir turistik tesis yapılmasına karşı çıkalım diye. Bunun iki amacı var. Bir, bakın Akdeniz foklarını korumak, Akdeniz foklarını korumakta çok daha etkin olmak için bir öneri olarak sunmuştum bunu. İkincisi de üretim yapacak, yani burada otel yöneticilerinin, yani öyle söylemek gerekirse kapitalistlerin veya yatırımcıların, çevre konularına saygılı olmayan insanların çevreyi dikkate alan, Akdeniz foklarının korunmasını dikkate alan bir yapıya, bir anlayışa, bir uygulamaya adım atmalarını sağlayacak bir yönetimdi. Şimdi buradaki izolasyondan söz edeyim. Oysa bizim çevre ve ekoloji yaklaşımlarımızın çoğunu sanayicileri şey olarak, düşman olarak görürüz, izole ederiz.
İnsanlar veya işte sivil toplum örgütlerini sadece bu konularla ilgili savunan sivil toplum örgütlerinde de o konuda sadece onlar yetkiliymiş gibi görürüz. Yani bir izolasyon içerisinde. Oysa çevreci veya ekoloji ne olursanız olun, hayatın içerisinde tıpkı ormanların, denizlerin, dağların, sivrisineklerin, Akdeniz foklarının olduğu gibi profesörler var, sivil insanlar var, öğretmenler var, tüccarlar var, sanayiciler var. Bütün bunların hepsini potansiyel olarak, bazılarını potansiyel olarak kötü, bazılarını potansiyel olarak iyi olarak kabul etmek ekoloji tanımının içerisine girmez. O zaman hedefimiz bizim herkesi sürdürülebilir düşünce içerisinde, ekolojik değerlere saygılı bir düşünce içerisinde eşit kabul etmektir. Bu proje yapılmadı. Akdeniz fokları daha mı iyi korunuyor bugün? Denenebilirdi. Denenmedi. Ama bakın bizim kamplaşmalarımız giderek artıyor. O nedenle bu tür konulara yaklaşırken ekolojinin bize söylediği gibi öznesi bütün evren olan ekolojinin bize söylediği gibi izole birbirimizi bir başkaları, birbirimizi insanlar olarak ve tabii evrenin bileşenleri olarak izole ederek değil, birlikte evrilmenin, birlikte mutlu olmanın, birlikte sistemin bir parçası olmanın aracı olarak görmeliyiz. Böyle bir yaklaşıma ihtiyacımız var. Ben umarım bu söylediklerim bu konulara duyarlı ekologlar, çevre konularında hassas olan insanlar tarafından anlaşılabilir. Efendim, programımızı beğeniyor iseniz lütfen beğendiğinizi belirtiniz ya da abone olunuz. Bir başka programda yeniden buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla.